Hoca katılmıyorum çünkü geriden oyun kurulumunda zorlanmadık. Bizim için oyun kurmamız kolay oldu ifadelerini kullandı. Şimdi oyun kurmaya nereden bakıyoruz? Arkada geride sürekli rahat pas yaptığınızda oyun kuruyorum zannedersiniz. Ama hayır. Hemen şöyle bakalım. Dün Fenerbahçe'nin en çok pas yapan ilk 4 oyuncusunun hepsi savunma menşeili. Size daha fecisini söyleyeyim. Bu Fenerbahçe'nin 61 ve 85. dakikalar arasında bir kişi fazla oynadığındaki pas haritası. Yeşil oklara dikkat etmenizi rica ediyorum. Bir takım hücum sahasında, kendi yarı sahasında bu kadar yana pas yapar mı? Bak, ceza yayının çevresinde merkeze kadar olan kısımdaki büyük boşluğu görüyor musunuz? Bir tane oyuncu girmedi araya. Bir. Bu Fenerbahçe, bakın dikkatinizi tekrardan çekiyorum. Bir kişi fazla oynadığı 24 dakikadaki pas haritası. Sıfır tehdit. Aynı dakikalar içerisinde sizce bu topla buluşma noktaları hangi 3 oyuncuya aittir? Duran, Nesyri ve Talisca. Gol arayan Fenerbahçe'nin bir kişi fazlayken 3 tane 1.85 ve üzeri hücumcusunun, sadece orta kafa gol oynadığın için söylüyorum bu arada, topla buluşma noktaları. Hiçbir şekilde yardım gelmeyen, sürekli topu verip bir şey yaratmasını beklediği bek oyuncularının pas haritasını görmek ister misiniz? Yani sıkıntı.